Kaç, teyze geliyor. Asya teyze geliyor. Asya kaç. <laughs> Teyze geliyor. Asaf kaç Asaf. Asaf kaç. Teyze geliyor. <laughs> Geliyor şimdi, teyze sizi yakalayacak. Asya'cığım. Dondurmayı sonra alacağız, tamam mı?
Hayır.
<laughs> Sonra alalım anneciğim. Hadi hadi, hayır çok soğuk şu an. Hayır hava bak, bugün hava çok serin. Hayır anneciğim, hadi gel. Evet hadi gel. Hadi gel.
Anne ya dayıcığım.
Hadi hadi. Alacağız sonra. Bak ben size yedirmiştim geçen, hava ılıktı. Şimdi hava soğuk biraz.
Baba geleceğim.
Tamam, babayla alırız yine.
Hayır ya baba yapmıyor. Babaya çağıralım.
Evet.
Hayır anne.
Ne o? Evet.
Yok mu?
Değil mi?
Kapısı. Sonra meyvelerine, sonra dondurmalar, sonra elmalar.
Evet. Evet Asaf, nereden geliyorsun anneciğim? Nereden geliyorsun? Hadi gel bakalım.
Bak havalarda ne var?
Ne varmış havalarda? <laughs> Yıldızlar. Asya'cığım kaybolacaksın Asya'cığım. Geldik.
Lelele.
Reale. <laughs>
Bir tanesi böyle şuradaydım böyle şey. Çok çıldırdım. Benim bağış.
Asya poz ver. <laughs> Ne var Asaf? Ne onlar? Ne gördün anneciğim? Gel Asaf, gel anneciğim gel. Soğuk mu hava? Üşüyor musunuz?
Evet.
<laughs> Evet. Hızlı Asya'cığım hızlı. Koş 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 Asya'cığım koş. <laughs> Ne gelmiş? Zürafa mı? Zürafa hep vardı oluşum. Aa, seksek var bak.
Ben evet.
Evet. Asya ters yerden <laughs> zıplıyorsun Asya. Hadi 1, 2, 3.
Var mı ya?
<laughs> Dokunmayın ama. Geçin, geçin, geçin. Evet anneciğim ama ben sizi göremiyorum teyzeden. <laughs> Asya'cığım. Asya'cığım yavaş Asya'cığım, koş Asya'cığım.
Abiye.
Ne zaman gelmiştin oraya?
Küçükken.
Küçükken. Orası çok kirli. Evet.
Küçük anneciğim. Küçük.
Hı hı. Anneciğim tamam o zaman birazdan sonra. Şeker alacağız. Hadi gel şeker alacağız, bayram şekeri. Değil mi Asya'cığım? Sen seç Asya. Abi bak mızmızlık yapıyor.
Anne. Baba gelsin gideyim mi?
Tamam baba gelince gideriz.
Anne içine gireyim.
Teyzesi?
Koş koş.
Oradan değil.
Oradan değil, oradan değil çocuklar.
Oradan değil.
Çocuklar. <laughs> Oradan değil. Ha, süper, çok sakin içeri.
Ay.
Asaf oradan değil Asaf. Hala zorluyorsun oraya.
Biz her zaman nereden giriyoruz?
Aa süper bak.
Buradan gelmiş.
Aynen. Asya koş abinin yanına. Hı hı, orada. Evet. O zaman niye bırakmadın Eslemgil'i? Tamam alırım ben ya.
O olmuş işte.
Ne yiyor Asya'cığım?
Avokado.
Avokado.
Bu da çilek.
Daha çok avokado.
Hadi şeker alacağız.
Hadi.
Evet şekerlerimiz Asaf'ın.
Karışık alıyoruz.
Karışık ha, karışık zaten hepsi aynı.
Hepsi aynı mı fiyat?
Aynı iki.
Anne.
Şeylerden çok olmasın dedim.
Anne bunu al. Anne bunu al.
Tamam. Asya'cığım, Asya'cığım. Hadi seç bakalım. Ne alıyorsunuz?
Ne yaptın sen? Şimdi buradan alalım.
Tamam.
Daha açıyor.
Getir açalım.
Evet.
Sevdiklerinizi mi alıyorsunuz?
Evet. Anne.
Hadi bin bakalım üstüne bir. Güzel mi kırmızılı? Ay çok güzel. Hadi binin bakalım. Hangisini beğeniyorsunuz? Tamam bir bin anneciğim, sürmene gerek yok. Bir bin bakalım. Bir bin Asaf. Bin bakalım tamam bir bin. Hadi bin bakalım, bir bin bakalım anneciğim üstüne. Bir bin, ayağın yetişiyor mu? Nasıl? Bence güzelmiş kırmızı değil mi?
Tamam.
Alamışlar, tamam mı? Tamam mı?
Anne bak.
Asaf alacağız biz gelip, değil mi?
Bak hava.
Evet, kaskı da var. <laughs>
Atkımızı takıldı.
Evet, düşmüyoruz değil mi? Düşünce de zarar görmüyoruz. Tak bakalım. Bakayım nasıl oldun Asaf. Asaf bir dön bakalım.
Ben takayım.
<laughs>
Bak.
Bakayım. Wow. Asya'cığım. <laughs>
Şöyle.
Evet, şöyle takılıyor değil mi?
Evet.
Evet.
Ama şey böyle.
Hı hı.
Çapul şöyle.
Hadi Asaf canım. Hadi kuzum. Hadi gel.
Alsın.
Tamam.
Sonra bana pembe alsın.
Tamam.
Anne buradan da var.
Dizlik de alacağız.
Buradan.
Tamam. Tamam.
Bana lisansı sonra böyle şarkısı da pembe bisikleti de.
Hı hı. Tamam anneciğim. Hepsini alırız. Dizini de alırız. Kaskını da alırız. Pembe. Zıp zıp Asya. Zıp zıp Asya. Tamam Asya'cığım.
Kaskını
Tamam.
sırası güzel.
O zaman hiç almayalım Asaf. Olur mu? Değil mi kızım?
Ben istemedim, ben almadım.
Tamam anneciğim.
Oyuncaklar var.
He. Gel kız.
Bu ne?
Asaf gel. Neye bakacaksın Asaf? Bir baksana.
Burada boyalar var.
Kitaplar da güzel. Hı hı. Hangi boyama güzel?
Bilgi resmi.
Bıdıkı desti.
Bilgi resmi.
Başka?
Sonra
Sonra o ne Asaf? Evet, güzel.
Niye koymuşlar?
o ne?
Ben para düşürdüm. Al.
Şeker mi alıyorsunuz? Tofita şeker.
O annenin. Anneyi ver onu, o anne.
Bu güzel Asya'cığım. <laughs> Hadi Asaf'ım. Hadi gidiyoruz. Hadi şuradan çıkalım bir. Hadi güzelim. Hadi.
Bak ya çok güzel.
Tamam, evet, çok güzeller. Evet. Hı hı. Asya'cığım koş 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 koş.
Sinan.
Evet. Lime partisi yaparız. Hadi güzelim. Nedir o? <laughs> Anneciğim.
Sevgiler günü.
Sevgililer günü. Sevgililer günü çok oldu geçeli. <laughs> Teyze geliyor. Kaç, teyze geliyor. Asya teyze geliyor. Asya kaç. <laughs> Teyze geliyor. Asaf kaç Asaf. Asaf kaç. Teyze geliyor. <laughs> <laughs> Geliyor şimdi teyze sizi yakalayacak. Asya'cığım. Dondurmayı sonra alacağız, tamam mı?
Hayır.
<laughs> Sonra alalım anneciğim.
Geldi. Ama
Hadi hadi, hayır çok soğuk şu an. Hayır, hava bak bugün hava çok serin. Hayır anneciğim hadi gel.
Ay güzel.
Evet hadi gel. Hadi gel.
Anne yapmayacağım.
Hadi hadi. Alacağız sonra. Bak ben size yedirmiştim geçen, hava ılıktı. Şimdi hava soğuk biraz.
Hayır, hayır, baba gelecek.
Tamam babayla alırız yine.
Hayır, baba yapmıyor. Babaya çağıralım.
Evet.
Hayır anne. Bu yok mu?
Ne o? Evet.
Yok mu?
Değil mi?
Kapısı. Sonra meyvelerimi, sonra dondurmalar, sonra elmalar.
Evet. <laughs> Çantan da çok güzelmiş Asya'cığım. Aldın mı bayram şekerlerini?
Evet.
Hangilerinden aldın?
Çilekle.
Hı hı. Hadi koş teyzenin yanına. <laughs> Asya'cığım, sakin mi bugün?
Hayır. Evet.
Evet. Değil mi Asya'cığım? Abi çok yaramaz bugün. İlerideydi.
Bu da
Tam alacak teyze, ileriden alacağız işte. Hem oturacağız, bir kere oturmuştuk ya. Orada bir de ne vardı? Şey de vardı, satranç yeri vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet. Anne.
Efendim. Hadi Asaf'ım geç.
Ki. Ben görmemiştim.
Ya.
Ben şuraya asla. Burada yok. Ay burada yok.
Asaf'ım ne diyorsun anneciğim? Bak boşaltmışlar orayı da, bak kapatıyorlarmış.
Bak senin küpen var ya, ben orada istiyorum, sen yapmayacaksın bana.
Heh. Evet. Evet.
Yok da.
Lego.
Evet, ne bu? Burada
Hı hı.
aa bak.
Evet.
Işıkları almış.
Oh, oraya da gireriz değil mi sonra?
Evet, geçen giymiş.
Evet girmiştik değil mi? Çok eğlenceliydi.
Çok güzel almıştı.
Hı hı.
Abiye bak abiye. Abinin suratına bak. Gördün mü Asya'cığım? <laughs> Buldun mu Asya'cığım?
Doldurma.
Çok mu tatlı dondurmanız?
Evet.
Asya'cığım sen oruç tutmuyor musun? Hayır. <laughs>
Ne diyorsun?
Alsam onun hepsini bitireceksin değil mi?
Ben bitireceğim.
Hadi bakalım göreceğiz.
Biz bitireceğiz.
<laughs> Kim hızlı bitirirse ödül var.
Ben sıcak yiyeyim.
Ne gibi?
Ben sıcak yiyeyim. Ben bitirdim ki. Ben markete bitirmiştim ama.
Geçen sefer bitirmiş miydin? Çabuk mu bitirdin?
Çabuk bitirdim.
Tadı güzel mi? Çilekli mi Asya o? Asaf seninki ne?
Burası ağzımda.
Şöyle.
Neyin anneciğim? Çikolatalı mı? Evet.
Hadi de gel.
Hadi oynayın bakalım şahmat. Asaf öyle oynanmıyor şahmat oğlum. Sıra sıra dizin. Bak ne güzel yapmışlar. Dizmişler.
Bu senin.
Hadi Asya'cığım sen de taşı. Evet.
Baksana. Malzemene.
Hadi sen de yerine götür onları.
Benim gibi abi.
Evet, Squid Game gibi. Ne? Evet, gülen yüz, ona da bakarız şimdi.
Bir tane Hadi değil. Değil. Oh!
Teyze ne getirmiş oraya?
Hadi. Hadi yapayım.
Hadi Asya'cığım. Hadi güzelim. <laughs> Asya senin kadar zaten o Asya. <laughs>
Hadi.
Nereye geldiniz?
Gelin.
Gülen yüzdesiniz. Asaf. 1, 2, 3. Sek sek Asya'cığım. Sek sek. <laughs> Hadi bakalım 7, 8. Aferin Asya'ya.
Hayır.
Neredesiniz çocuklar? Neredesiniz? <laughs> Parti mi başlattınız?
Evet.
Abin nerede? Asaf geçiyoruz biz. Asaf. Merhaba. Hadi gel anneciğim. Diyelim Asya'cığım.
Yok.
<laughs>
Saat abi. Ay onu benim
Koşma koşma koşma. Sen de zıpla Asya, zıpla Asya. Hop bir de.
Bu taşıyacak mı?
<laughs> Düşmez anneciğim, sen de zıplayabilirsin. Zıpla bakalım. Asya'cığım. Asya bak ne güzel zıplıyor anneciğim, sen de zıplasana Asaf. Evet hop. Bir daha. <laughs> Eğlenceli mi?
Evet. Bu da eğlenceli anne.
Hı hı. Çok güzel.
Çok kalkıyor. Ya kalkıyor.
<laughs> Sen de bin.
Benim onu.
Hadi gel bak buraya bin sen de. Bin bakalım. Aferin sana. Aferin Asya'ma. <laughs>
Böyle.
Asya. <laughs> Asya'cığım.
Anne bana bak.
Bakıyorum hadi bakalım. Wow. Wow, Asya da atladı. Aferin size. Hı hı, aferin. Neredesiniz? Asya'cığım. Tam senin boyuna göre değil mi? Çok güzelmiş. Sallayayım mı? Geliyorum. Çok az şöyle. Düşmezsin, sıkı tutun. Ay çok güzel. Ne oldu anneciğim? Bin hadi. Binebilirsin kendin. Hadi bin. Bakalım. Biz hepsi sallanıyormuş bunun da biri sallanınca değil mi? Aa, su oradan su geliyor. Oo. Asya'cığım sen de bindin mi? Asya'nınki de küçücükmüş ya. Değil mi Asya? Küçücükmüş seninki de. Ah.
Ben şuna benim Ben şuna benim.
Hı hı. Hangisine bineceksin? <laughs>
Aa, şurada güzel şey var.
Ha bak o size göre bak ne güzel işte onda sallanabilirsiniz. Hı, çok iyi.
Bebek için.
Ayaklarını oynat. Evet. Bir aşağı bir yukarı.
Bana biz de çok küçük sığamıyorum buraya.
Hı hı.
Burası bir yaş için.
Bir yaş için.
Ama
Tamam hadi gel ona da bakalım, sonra gideceğiz.
Ya yine buraya geçelim.
Nereye geçelim? Tamam orada oynarsınız o şeyin içinde, tamam mı? Nerede abi?
Aynen.
Evet. Asaf ne yapıyorsun anneciğim? Allah'ım. Küçük maymuncuk. <laughs> Kuyruğu var. Evet. Sen çıkamazsın anneciğim, abi çıksın. Hadi gel bakalım Asaf. Gel bakalım. <laughs> Az kaldı anneciğim. Hadi bakalım. Gel abiyi buradan yakalayalım Asya gel. Az kaldı Asaf. Hadi bakalım. Evet çok az kaldı. Asya gel abi. Çok az kaldı. Hadi anneciğim o kadar geldin ama. Hayır düşmezsin ki. Gel şuradan tut şimdi. Buradan tut. Ben geri yerime geçiyorum o zaman. Sen bak çıkıyordun kendin. Hadi bakalım.